Değerli veliler ve sevgili gençler, şimdi sizlere amiral gemimiz olan yabancı dil okulumuzdan söz edeceğim. Öncelikle 25 yıllık özel eğitim öğretim sürecinde yabancı dil kursumuzu işletmiş bulunmaktayız. Yabancı dilin gerekliliği ve önemi konusunda birkaç cümle söylemek istiyorum. Günümüzde yaşayan insanların tamamı da yabancı dilin gerekliliğine inanıyor. Bunun gerçekten bir ihtiyaç olduğunu da söylüyor. Ve hepimiz de biliyoruz ki üniversiteyi bitiren bir genç için yabancı dili konuşarak öğrenmek ya da öğrendikten sonra onun sertifikasını almak o diploması kadar da önemli ve değerli olduğunu biliyor. İnsanları siz kendi memleketiniz, kendi vatanınız için yetiştirmiyorsunuz. Tüm dünya için yetiştiriyorsunuz. Eskiden sınırlar vardı, gençler birbirleriyle yarış içerisinde değillerdi. Ama şimdi sınırlar kalkmış. Her genç kendini dünyada ifade etme yollarını arıyor. Ve herkes kendine saygın bir iş ve meslek seçmek için çaba sarf ediyor. Siz hangi üniversiteyi okursanız okuyun, nerede yetişirseniz yetişin, eğer konuşarak iyi bildiğiniz en az 2 tane yabancı diliniz yoksa siz akranlarında geride kalıyorsunuz demektir. Ülkemizde de dil öğrenmeyi dersi geçmeye bağlamak ve sınavı geçmeye bağlamak ya da kariyer için belirli bir puanı almaya sıkıştırılmış. Biz bu işe başlarken mevcut olan hali gördüğümüz için bunu bir sistemle başlamamız gerektiğine inandık ve o dönemde ülkenin en önemli markaların birisiyle çalıştık. Fakat zaman geçti, süreç geçti. Bunun farkına vardık ki dünya dili öğrenirken konuşuyor. Hangi ülkeye giderseniz gidin, üniversiteyi bitiren bir genç karşınıza çıkarsa eğitiminde gördüğü dille sizinle iletişim kurabiliyor, hayatını idame edebiliyor, işini arayıp iş bulabiliyor. Ama bizim ülkemizde üniversiteyi bitiren o kadar yıldır gördüğü bu yabancı dili konuşarak kendini anlatmak ve mesleğini icra etmeye yönelik bir iş arama süreci karşısına gelince ben bunu yapamam diye geri duruyor. O zaman bu bizim çıkmazımız. Avrupa Birliği'ndeki çocuklar İngilizceyi yabancı dil kabul etmiyorlar. Onlar onun dışında 2 tane ya da 3 tane yabancı dil öğreniyorlar. Dünyanın gelişimindeki teknolojiye ya da ekonomiye öncülük eden ülkeler kimlerse onların dilini diğer ülkeler öğrenmeye çalışıyor ki onlardan bir şey istifade etmek için. Gençler de geleceklerine eğer gerçekten rahat etmek istiyorlarsa, dünyayı gezmek istiyorlarsa, işlerini rahat bulmak istiyorlarsa, mutlu olmak istiyorlarsa mutlaka yabancı dili öğrenmek zorundalar. Bizim sistemimiz Avrupa Dil Portfolyo Sistemidir. Bunun için kendi sistemimizi geliştirirken Gazi Üniversitesi TÖMER'le birlikte Avrupa Dil Portfolyosunu masaya yatırdık ve kendi sistemimizi geliştirdik. Kendi sistemimiz Eksen Amerikan sistemi olarak şu anda uyguluyoruz ve dilini öğrettiğimiz gençlere de sertifikalarını veriyoruz. Milli Eğitim'in verdiği sertifikasının yanında da biz kendi sertifikamızı veriyoruz. Bunu verirken başarıya ulaştığımızı inanıyoruz ve bizimle birlikte yol alan birçok gencin hem kendi işlerini geliştirdiklerini hem de işlerini rahatlıkla bulduklarına şahit olduk ve sağ olsun vefalılar, işlerini buldukları zaman da bizi arayıp telefon ettiler. Bunlara hep şahit olduk. Nedir bunun sırrı? Aslında fazla bir şey değil. Dil dört temel beceri üzerinde kurgulayıp o temel becerilerin üzerinde konuşarak öğrenme işidir. Peki konuşarak öğrenme işi olunca karşınıza ne çıkar? Siz ondan fazla öğrenciyi karşınıza alıp onunla konuşarak dili öğrenme imkanınız olmaz. Bizim gruplarımız 6 kişilik, 8 kişilik ve 10 kişilik gruplardır. Junior grubunu ayrı tutuyoruz. Onunla ilgili birazdan farklı şeyler söyleyeceğim ama yetişkinler grubunu biliyorsunuz, Avrupa Dil Portfolyosu 6 seviyede oluşur. A1, A2, B1, B2, C1, C2. Ve kurulduğumuz günden beri her yıl mutlaka bizim bünyemizde orijinal İngilizce öğretmenini biz çalıştırmışız. Yabancı orijinal öğretmenini çalıştırmışız. Bunu bize gelip eğitimini alanların birçoğu biliyorlar. 15 binden fazla biz öğrenciye dil öğrenim fırsatını sunduk ve onlara katkı sağladık. Bizde çalışacak olan öğretmen arkadaşları alırken yine bir yabancı öğretmenle o dili ezberlemiştir olabilir. Konuşma pratiği yeterli ise bizim kurumda çalışır. Yeterli değilse biz o insanlarla çalışmayız. Çünkü her seviyeyi verdiğimizde ve her seviyenin sonunda o yeterliliği yaptığımızda eğer o kişi o yeterli hale gelmemişse ücret ödemeden yeterli hale gelinceye kadar biz ona tekrar eğitim, öğretimi veriyoruz. Yani o bir işi öğrenmemişse biz kimseden bir ücret talep etmiyoruz. Yabancı dillerinde biliyorsunuz kendi içerisinde bizim ülkemizde özellikle genel İngilizceyi diyoruz konuşarak öğrenmeye ama sınav İngilizcesini de veriyoruz. Yani YDS isteyen arkadaşlara YDS, TOEFL isteyenlere TOEFL, IELTS isteyenlere IELTS, YÖKDİL isteyenlere YÖKDİL de veriyoruz. Bu arada da şunu da söyleyeyim, biz yalnız İngilizceyi vermiyoruz. Fransızcayı veriyoruz, Almancayı isteyene veriyoruz, Rusçayı veriyoruz. Hatta Çince hocamız var, Çinceyi de verebiliyoruz. Bu konudaki hem altyapımız var hem de yeterince tecrübemiz var.